Yepyeni bir güne hepinize selam aleyküm. Bugün Erzurum'umuzun işte Palandöken'in yeni yapılmış Toki'lerde böyle dağlara doğru götüreceğim böyle. Muazzam bir kar örtüsü var böyle. Hani bakıp bakıp doyamadım bir kar örtüsü. Hemen arka kameraya geçiyorum inşallah. Şu görünen dağlar böyle bembeyaz. Biz tabi şehir merkezini çok aşağılardan bırakıp yeni Toki'lerin yukarısında şu dağa doğru bir gidip geleceğiz inşallah. Hava biraz güneşli ama esiyor biraz daha. Soğuk yani. Tarihlerden on sekiz Mart iki bin yirmi iki ve hala Erzurum'da bu şekilde bir kar örtüsü. Bu akşam ve yarın da yoğun bir kar yağışı gösteriyor. Vallahi bakalım ilerisi ne oluyor. Ömer abi devam ki. Buralar biraz hava ısınsın böyle. Bahar tam kendini göstersin Nisan gibi. Tam Ramazan'da da aslında gelip buralarda iftarda açabiliriz. Şurada bir tabela var. Piknik alanına gider diyor. Ömer abinin dediğine göre şu dağların arasında bir vadi, bir dere var. Ömer abi bu e, vadi su şey hep su kanalı şey olmuş ya. Karla dolmuş ya. Ömer abi ben de doymadım ama ya. Şurada bir kara bakayım şuraya. Bak rüzgar karı böyle getirmiş bu tür su kanallarına doldurmuş. Alttan da yani üstü buz. Üstü buz, altı da böyle su. Dur. Yani şu yani şu dağlara gidemedim böyle. Çünkü aşırı derecede bir kar örtüsü var. Çünkü geçen hafta harbiden de yoğun bir kar yağışı yağmıştı. İlerikisine artık böyle köylere doğru gidiyor. Şu kar biter mi, bitmez mi? Vallahi ben de bilmiyorum. Ömer abi bizi çağırıyor. Biz gidelim. Şöyle yukarıdan bir fotoğraf alalım. Ondan sonra geçelim. Selfie çekelim. Ömer abi çabuk.
Ama oraya taze çekin ha.
Şu aşağıdakiler mi? Karın örtüsünü şu şekilde göstermek gerekirse mesela şuradan hani kalan dibi ve kar boyutu biriktirmiş de biriktirmiş. Bir hava ısın, ıs, biraz ısındığı için böyle suda bir buhar kütlesi ortaya çıkıyor.
Şu karın kalınlıklarını görebiliyor musunuz böyle? Neredeyse bir metreyi yani rahatlıkla geçiyor.
Burada çek. Şu dağı çek.
Üf Allah'ım ya. Ömer abi bu kar bitmez ya. Şuradan döne, dönme şey var mı dönmek için?
İşte onu bilmiyorum.
Şurada karlar eridiği için böyle göletler, sular maalesef. Çok güzel. Çok güzel. Allah bereket versin. Şurada kar birikintisine baksana. Ömer abi demek ki şu kanalı herhalde dereye bağlıyorlar değil mi? Yoksa dereden mi geliyor?
Ya işte burada demek ki su geliyor ki bu kanalı yapmışlar.
Doğru. Şurada köy herhalde. Görmemiş cahiller gibi geziyoruz Ömer abi. Maşallah ya.